Merhabalar, Bilgece Sohbetler, Bilge Yelkenci YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Sayın sevgili hocam Melek Çelik hocamızla beraber Japon kültürü, Japonya'da yaşam, bizi merak ettiğimiz soruları soracağız kendisine. Doktor öğretim üyesi Melek Çelik hocamız on üç yıldır Japonya'da yaşamış birisi olarak hem Japon edebiyatı üzerine yüksek lisans doktorasını yapmış hem de orada e, bizzat çalışıp oradaki aile hayatını, iş hayatını çok güzel gözlemlemiş bir kişi olarak sizle beraber burada olmaktan çok mutluyuz. Özellikle neden acaba Japonlara sempati duyuyoruz sizce?
Hmm.
Bu bizim merak ettiğimiz bir konu. Siz de uzun yıllardır kendileriyle bir aradaydınız.
Evet, evet. Hı hı. Öyle Japonlara karşı ben de e, başta olmak üzere yani bizde derin bir sempati var aslında. Bu sempati çok sıradan bir sempati değil. İki farklı yönü olduğunu düşünüyorum ben bu sempatinin. Birincisi tarihsel yönü. Tarihte olan olaylar bizi Japonlara yaklaştırdı. Diğer yandan da Japonların yaşam tarzı, insanlıkları, hani insanlık dereceleri belki. Tarihsel yönüne bakarsak Osmanlılar döneminden itibaren Asya'nın birliğini sağlamak istedi Osmanlılar. Ve Japonya ile bir ortaklık kurmak istediler. Bunda Rusya faktörü de var. Yani Rusya olan e, ortak ne derler, çok hoş, hoşlanılmayan o dönemler için bir politik düşman belki. Ona karşı birlik olma, Asya'nın birliğini kurma açısından Rus-Japon Savaşı sırasında Japonya büyük bir galibiyet kazandı Ruslara karşı. Osmanlı döneminde de bu galibiyet çok büyük bir anlam taşıyordu. Tarihsel olarak bizim e, hayranlığımız ya da e, Japonlara duyduğumuz sempati oralardan başlıyor. Daha sonrasında da işte e, Japonya'nın Asya'da büyük bir güç haline gelmesi, e, Asyalı bir ülke olarak bizim örnek alacağımız bir e, ülke olmasını sağladı Japonya'nın. Diğer yandan kişisel insan olarak duyduğumuz sempati biraz daha farklı. Japonlar ılımlı insanlar, çok çalışkan insanlar. Belli bir ahlak e, ölçüleri var ve hani dünyada baktığımızda ahlaki değerlerin oldukça yüksek olduğu bir toplumla karşı karşıyayız. Böyle olunca bizim de belli bir geleneğimiz var. Kültüre önem vermemiz, işte ahlaklı olanı daha çok sevmemiz gibi. Bunlar Japonya sempatimizi artırdı bizim. Bir diğer unsur da ekonomik gelişmeleri. Yani Asyalı bir ülkenin Avrupa'dan daha ileri bir teknolojiye belli zamanlarda ulaşması örnek alınan bir toplum e, olarak Japonya'yı Türk insanına gösterdi. Birebir karşılaşmalarda da nezaket, insana duyulan saygı, mesela eğilmeleri çok bize dikkat çekici olur.
Evet.
Karşıdaki insan da hani tapınılacak derecede insana saygı gösterme gibi bir adetleri var Japonların. Bunların hepsi bir araya gelince e ne güzelmiş Japonya. Japon insanı ne kadar hoşmuş, sempatikmiş.
<laughs> E, tabii.
Gerçekten de hani sempatik bir e, duruşları olur yüz yüze karşılaşmalarda. Böyle bir sempati tarihimiz var aslında Japonlarla.
Tabii. Herhalde karşılıklı bizim de kültürümüzde misafire saygı, insana saygı, hep e, misafirperverlik onlarla da aynı şekilde uyumlu diye düşünüyorum.
Karşı. Evet. Evet, evet. Bu etken. Evet. Evet.
Ikigai e, felsefesi duyuyoruz.
Ikigai, evet, evet, evet.
Yanlış da bunu telaffuz etmiş olabilirim.
<chuckles> Heh, hı hı.
Bu ikigai nedir? Bu felsefenin özü nedir?
Hı.
Onu soracaktım.
Evet. Ikigai diye söylüyorlar. Japonca'daki tsunami dedikleri gibi o tsunami, ikigai da ikigai, Y ile bitiyor. G A Y ile bitiyor. Ikigai dediğimiz şey hayatın anlamını sağlamak, kendi hayatını anlamlandırmak demek. Japonlar için bu hadi ikigai felsefesi yapalım, ikigai kursuna gidelim gibi bir şey değil. Yani sabah uyandığında bugünü anlamlı geçirmek için insanın seçtiği, gayret ettiği şeylerin genel adı da tabii bazı ayakları var. Birincisi insanın hani varlığını anlamlandırmak için insana faydalı olabilecek bir şey yapması.
Hmm.
İnsanlara, etraftakilere. Ondan sonra bunu yaparken huzur bulması, sevinmesi, coşması yani. Ve tabii bundan da karnını da doyurabiliyorsa en iyisi. Yani ben fotoğraf çekmeyi çok seviyorsam ve insanlar için güzel, anlamlı fotoğraflar çekiyorsam ve bu bir işe yarıyorsa, ben de doyum alıyorsam bu benim hayatımın anlamı oluyor. Fransızca'da da varlık sebebi être diyorlar. Yani benim varlığımın sebebi olan bir şeyi bulmak.
Hmm.
Bu gayret Japonların hayatında gerçekten var. Buna da diyorlar ki şunu yaptım, ikigai hissediyorum. Mesela işte yangından sonra çocuklara yardım ettim. Depremzedelere gittim, yardım ettim ki görürsünüz.
Hmm.
Nerede deprem olsa Japonlar bir şekilde oraya gelirler. Orada işe yaramanın verdiği sevinci yaşamak için uğraşıyorlar.
Hmm.
Yani bu sevinç için de bir gayret gösteriliyor. O sevinci yaşayabilmek için. İkigai hissetmek denir buna. Şunu yaptığım için ikigai hissettim. Bunu yaptığım için hissettim. Hani bu e, antik Yunan felsefesi gibi böyle bir felsefe değil. Yaşam alışkanlığı. Ben, tabii ki felsefe olarak da düşünülebilir ama yaşantının alışkanlığı haline gelmiş.
Hı hı. Evet. Yani iş iyi bir şey yapmanın e, verdiği mutluluğu, hazzı hissetmek aslında.
Evet. Evet. Hı hı. Evet, faydalı olmanın coşkusu ki öyledir.
Faydalı olma coşkusu.
Yani birine insan faydalı olduğunda coşku hisseder.
Evet.
Japonlar da bu günlük yaşama bu coşkuyu hep bir şekilde katmaya çalışıyorlar. Evet, öyle bir yönü var.
Hı. Peki şimdi Japonlara bakıyoruz, hem geleneklerine çok bağlı bir toplum, hem de bir yandan da teknolojiyle iç içe, teknolojide de ileri düzeydeler ve öncü oluyorlar.
Hı. Evet, evet. <laughs> Severler gelenek. Evet. Hı hı. Evet. Hı hı. Hı.
Sizce bu durumu nasıl açıklayabilirsiniz?
Bu durum Türkiye'den bakıldığında açıklanması gereken bir durum oluşturuyor. Neden? Yani neden hem gelenekçi olmakla işte modern olmak mı diyelim, yeniliklere açık olmak ya da yenilikleri kendine katmak farklı gibi düşünülebiliyor. Ancak Japonya için tam tersi. Bu nereden geliyor derseniz aslında Japonya'dan daha önce Uzak Doğu'nun, yani Asya'nın en doğusunun kaynağı Konfüçyüs'ün düşünceleridir. Konfüçyüs sürekli sistemli bir şekilde iyileşme, yenileşme, sistemli çalışma, organize olma ve daha iyi olana yönelmeyi insanlara öğretmiştir. Daha bugün uyandın ya, bugün yeni bir şey daha öğrenmen lazım. Kendini bir üst seviyeye taşıman lazım. Sürekli işte orta yol diye bir felsefesi vardır ve erdemli insan, iyi insan felsefesi vardır. Japonlar bunu yani milattan sonra üç yüzlü yıllarda, üç yüzden beş yüze doğru pardon, e, alıyorlar. Konfüçyüs'ün öğretisini de alıyorlar. Oralara kadar gidiyor.
Böyle olunca hani sadece Japonya'da doğmuş bir şey değil. Ee, biraz orayı biraz daha tekrar alabilir miyim?
Tabii tabii. Yani e, bu teknolojik sever aynı zamanda.
Ha. Ha, te, ikisini nasıl birleştiriyorduk?
İkisini birleştirip böyle hayatlarına e, evet.
Evet evet. Ha. İşte o yenilik demek mesela bizi bizim için yeni bir şey geldi. Bu dışlanacak bir şey değil. Yeni olanı kendine katarak gelişmeye devam etme felsefesi var.
Hı. Evet.
Felsefesi var Japonların. Daha iyi bir şey mi var? Onu alıyorsun, kendin yaşantın içine katıyorsun, yerelleştiriyorsun yani.
Evet.
Mesela Çanakkale'de yeni bir tarım e, yapılış şekli varsa Çanakkale'nin iklimine nasıl uydurursa onun gibi Japonlar da kültürde yeni kültürleri alırken kendine biraz biraz üstüne oturur şekle getirip alıp devam ettirme var. O bizden değil, onu dışlayalım yok. Yeni ve güzel olan ne varsa bunu katmayı seviyor Japon kültürü.
Katmak. Evet. Geleneklerimizi koruyarak e, yaşantımızı bunu iç içe geçmesi.
Evet, evet. Heh. Öyle. Öyle olunca gele ha, pardon böldüm ama hani geleneksel olan eski ya da kötü ya da atılması gereken bir şey değil.
Evet. Evet.
Zaman zaman olmuştur Japon kültüründe de bu tür hani kendi kültürüyle çatışmalar ama önemli olan geleneksel olanla birlikte devam etmek.
Hı.
Öyle bir yönü var.
Evet. Hatta bu konuda herhalde Son Samuray filmi de değil mi?
Samuray.
Derslerde de gösteriyoruz demiştiniz.
<laughs> Evet, Samuray filminde de gösteriliyordu.
Ee, o da herhalde güzel bunu ifade ediyor aynı şekilde. O gelenekler, yeni yenilik bununla ilgili bir arada olma.
Evet. Evet. Son Samuray filminde e, aslında hani biz bunu mesela akademik olarak yorumladığımızda çok yerlere gidiyor ama yine de orada da geleneksel olanın güzelliği diye bir şey var. O da yine aslında Çin kültürüne dayanıyor.
Hmm. Hmm.
Konfüçyüs'ün öğretisine dayanıyor. Konfüçyüs gelenekleri, mesela misafir geldiğinde ayağa kaldı. Bu şaşmaz bir kural. Çok katı kuralları var aslında.
Hmm.
On, onlarla birlikte yaşıyorlar. Gelenekle birlikte yaşıyorlar. İlla ki geleneksel olana uyalım, onunla devam edelim.
Hmm.
Törenler yapalım.
Hmm.
İşte biraz saraylı bir imajları vardır aslında.
Evet.
<laughs> Saray törenlerine benzer.
<laughs> Doğru söylüyorsunuz.
Evet.
Bu dünyada ve Türkiye'de özellikle ki benim oğlum da şu an çok meraklı.
Hı, hı. Evet, evet gençler.
Gençlerin, çocukların animasyon, bu mangalara olan düşkünlüğü, e, bununla ilgili tabii bayağı da popüler bir hale geldi.
<laughs> Evet. Evet. Hmm. Çok, çok, çok.
E, bunun en önemli, en önemli sebebi ne olabilir sizce?
Hmm, evet.
Nedir bu kadar çeken gençleri?
Evet. Onun birden fazla sebebi var. Hepsini söylemek belki aynı zaman açısından da şey ama birincisi Japonya'da gerçekten bu popüler kültürünü dünyaya tanıtmak için ciddi bir gayrete girdi. O hani arka plan ama ön planda gençler neden ta başka bir ülkenin bu animasyon, animasyon dediğimiz video tarzı mangalar var. Onlar çizgi roman gibi kağıda basılı olanlar bu arada.
Hmm.
Onlar da gençlerin günlük yaşamda bulamadığı bir şeyler var. Yani Orta Doğu halkı son yıllarda işte savaşlar, zorluklar falan yaşadı.
Evet.
Gençler coşku istiyor. Kendi iç dünyalarındaki, duygusal dünyalarındaki bir şeylerin karşılığını günlük yaşamda bulamıyorlar. Onlardan iyi, böyle düzgün genç olması bekleniyor belki ama onlar biraz daha coşkulu. Belki biraz aykırı bir şeyler yapmak istiyorlar. Animasyonlarda özellikle hayal gücünün sınırlarını aşıp zorlayan bir şey var.
Hmm.
Yani son derece aşan bir hayal gücü var günlük hayatta görmediğimiz şeylere doğru giden ve Gençler bununla bütünleşebiliyor. Mesela annesiyle babasıyla konuşamayacağı ya da onlarla paylaşamayacağı bir şeyleri oradaki karakterlerle bir olup yaşıyorlar ki kostümlerini de giyerler animasyonlardaki karakterlerin.
Evet. Hı.
Mesela koleksiyoner hale gelirler. Ba- biraz bağımlı hale de geliyorlar. Bu başka ülkelerde böyle de. İşte Fransa'da mesela sadece mangaların okunduğu kafeler var. Japonya'da da vardır bu. Türkiye'de de gençler işte iki bin on yılından sonra hem internetin katkısı var hem de animasyonu izlerken biraz kendinizi filme göre daha çok kaptırırsınız. Gençler orada kendilerini kaptırıyorlar. Özellikle iki bin ondan sonra bizim Türkiye'de gençler buna çok yönelmiştir. Ve aynı zamanda iki bin on sonrasındaki hani gençlerin ortamı biraz daha böyle bir zorlayıcı mı diyelim? Yani sabah uyandıklarında neşeli haberler ol- olmadı mesela.
Evet.
Çok daha neşeli haberler istiyor gençler. Orada müthiş bir coşku var. O coşkuya yeti- ama Türkiye'de gençler için diyorlar ya, bu Japonya için böyle değil.
Hı.
Bütün yaştan insanlar bunu izler ya da manga okur.
Evet. Doğru.
Yani evet.
Yani bakıyorsunuz çok yaş sınırı yok gibi ama genelde böyle değil mi?
Evet. Yok ben de yani <laughs> evet, izliyorum.
<chuckles> İlgi çekiyor bu konuda.
<laughs> Evet.
Bununla ilgili oyuncaklar, biblolar değil mi alınıyor?
Evet. Evet, figürler vardır ve figürleri müthiş bir pazardır aynı zamanda figürleri.
Figürler, kitaplar. Evet.
Figürleri koleksiyon yaparlar. Ya yaş olarak biz de belli bir yaştayız ama ben de hala mesela Miyazaki Hayao gibi bir yönetmen var. İzlediğinizde çizimlerin sevimliliği, sıcaklığı var. O sıcaklık işte insan çekiyor çünkü insan duygu merkezli bir varlık nihayetinde.
Hı.
O duygu, animasyon dediğimiz şey coşkun duygular demek. O yüzden gençliğe de çok iyi.
Evet.
Etraftaki e, unsurlar biraz sıkıcıysa ona da çok iyi geliyor. Ben böyle düşünüyorum bakalım.
Çok çok güzel, çok aydınlatıcı oldu.
Öyle, ilginçti.
Şimdi bu Japonlarda bir de festivaller çok önemli.
Heh. Oo, tabii kutlama.
Bakıyoruz sürekli bir festivaller var.
Heh.
İşte, e, bunu bir kültür haline getirmişler.
Evet, evet, evet.
İşte bi-, bizim de bildiğimiz sakura, işte kiraz ağacı, işte bunun müzikleri de hatta hoşumuza gidiyor.
He. Evet. <laughs> Festivaller değil mi?
Bu festivalin önemi nereden geliyor acaba bu kadar?
Hı. Hani onların önemi çok aslında derinlerden geliyor. İnsanın en büyük ihtiyaçlarından geliyor. Uzak Çin dahil olmak üzere. Zaten Çin kültürünün etkisiyle etrafa yayıldı bunlar. Festivaller kutlamak gibi görünüyor değil mi?
Hı hı.
Festival şükür olayıdır.
Evet.
Hep bir hep birlikte toplum, işte köy bir araya gelip şehir bir araya gelip günümüzde Tokyo'nun tam göbeğinde bunlar yapılıyor.
Hı.
Bu uzak doğu insanının tapınması ve şükrüdür festival dediğimiz şey. Olan her şeye erik çiçek mi açmış şükredelim.
Evet.
Mesela biz de işte e, toplum olarak şükürden bahsederiz. Ancak şükürü eylem haline getirmektir Japonya'nın festivali.
Evet.
Her şeye şükredilir.
Hı hı.
Mesela çok ilginç gelir, iğne değil mi kırılır? Bir tane tapınak var, kırılan iğneleri, eski iğneleri toplu, topluyorlar bu tapınağa ve her yıl o, o tapınağın da festivali oluyor.
Evet.
İğne dahi olsa onun sana verilmesinde şükredebilir misin?
Hı.
Mesela şükrediyor muyuz şimdi biz <laughs> stüdyoda olanlar şükrediyor muyuz?
İyi. Evet. <chuckles> Evet.
Buna hani küçük deyip geçmemek Japonya'nın ahlakı.
Ha, bu çok, bu çok güzel.
Festivallerin de sonsuz sayıda festival var ve yılın işte her ayında festival var. Bu sürekli devam eden varlığa şükretme, devam eden şeylere şükretme.
Hı.
Tabii Uzak Doğu'nun işte e, depremidir, Diğer doğal afetleridir. Mesela tayfunlar da çok oluyor. Bunlar arasında insanlar şükrün değerini çok iyi öğrenmişler.
Hımm.
Evet, şükrederek onu kutlamak. Mesela doğum günü partisi yeni yeni kutlanıyor son işte yirmi otuz yıldır Türkiye'de.
Evet.
Ancak Japonya'da altmış yaşına girdi bir insan büyük bir tören yapılır, kırmızılar giydirilir.
Hımm.
Onun şükrü bu yaşına kadar yaşadı. Bir şekilde bir hayatı oldu. Bunun değerini bilmek. İşte detaylarda gizlidir hayat, festival demek.
Hı.
Biz mesela festival ne, nelere şükredip toplanıp bütün herkes birlikte coşaraktan bir şeyler yapıp bir düşünmek lazım.
Hımm. <chuckles> Doğru söylüyorsunuz.
Ya Uzak Doğu'nun çekiciliği de orada.
Evet.
Hayatın küçük det. Bugün yağmur mu yağdı? Evet, çok güzel oldu. Buna mesela sabah ay ne güzel hava.
Hımm.
O kadarla bırakmayıp onun da işte törenini yapmak. Hmm, bir tapınma, bir ritüel yani bu festivaller.
Evet, ve ayrıca Tabii. Bizim mesela herhâlde bu, uuu, Japonya'nın bulunduğu tabii ki coğraf- coğrafik koşullar da çok zor olduğu için onun da etkisi var ve depremle de bir arada artık yaşamayı öğrenmiş durumdalar.
Evet, onun da etkisi var çok çok. Hı hı. Evet, öğrendiler. Yani buyurun.
Ay Hı hı, buyurun.
<chuckles> Şey hani deprem dediniz de günde sekizden az sayıda deprem olmuyordu mesela orada yaşarken.
Buyurun, buyurun. Hımm.
Hani her an ö, ölebilir. Ölümü de pek e, insanlar konuşmayı sevmiyor ama Japonlar ölümü de doğal olarak kabul etmiş bir durumdalar.
Hımm.
Gayet hayatı nasıl yaşıyorsan o şekilde devam eder. O yüzden de coşkulu bir şekilde yaşamalısın. Animasyonlara da buradan bir etki var. Çünkü bütün bu törenleri, festivalleri animasyonlar da çok yansıtır.
Hımm. Bir de çok yoğun çalışıyorlar herhâlde.
Böyle bir yaşam.
Bu tempo içinde de kendilerini rahatlatacak, değil mi?
Evet. Evet. Hmm.
Bir şey, eee, herhâlde bir yol, bir yöntem olmuş oluyor bu da.
Evet, evet. O da, o da öyle. Yani mesela sakuraları belki hani aklımıza gelebilir. Az önce biraz orası kaydı.
Evet.
Her baharda Nisan gibidir yani ortalama sakura açması, kiraz çiçekleri. Meyvesi yok onların. Sadece çiçeği var bu arada.
Hımm.
Şimdi on, yoğun tempo görev bilinciyle yaşamaktan oluyor. Herkesin tanım, ben anneysem en iyi anne olmaya çalışacağım. Siz şirket müdürüyseniz en iyi şirket müdürü olmaya çalışacaksınız. Bütün hayatı bir gayretle yaşama. Ondan sonra tabii bir yorgunluk, kutlamayla işte rahatlama, bir araya gelme. Bunlar da onun bir şekilde hani toplumun kendine dinlenme alanı olarak açtığı yerler festivallerde.
Hımm. Peki bir Japonlarla mesela, eee, iş yapmak istiyoruz ya da bir birliktelik yapmak istiyoruz.
Öyle. Hmm. Evet, en önemli konu. Hı hı.
Onların, eee, nasıl s- buluyorsunuz?
Hmm.
Hani Türk-Japon işbirliğindeki bu iş insanlarının bir araya gelip, eee, güzel de paylaşımlarda bulunuyorlar ama siz ne düşünüyorsunuz?
Evet. <chuckles> Nasıl? Evet. Bir araya gelip. Evet. Evet. Hı hı.
<chuckles>
Türklerle Japonların iş yapmasını çok kolay anlatırsak Türkiye son dakika golü. Japonya gole üç ay, beş ay hatta altı ay önceden hazırlanmaya başlar. Gol hangi açıdan atılacak?
Evet.
Şimdi hani Orta Doğu halkı biraz heyecanlı ya, Japonlar da dingin, sakin, planlı, önünü görmek ister. Öncelikle zamanlama konusunda çok Türkiye'ye göre çok erken denilebilecek zamanlarda bir zamanlama yapılması gerekiyor. Seneye yaz bir şey mi yapacağız? Bugünden onun dosyası gelir.
Hımm.
Yani mesela biz geçen hafta bir etkinlik yaptık arkadaşlarla. Onu sekiz ay öncesinden planlamıştık. Şimdi Türkiye için ya vakti gelince birincisi zaman alışkanlıklarını orta yolu bulmak lazım.
Evet.
Hani ille Türkler Japonlara uydursun ya da Japonlar Türklere uydursun gibi bir şey yok da zaman alışkanlığında çok hassas bir ülkedir Japonya.
Önünü görmek ister. Yanlış yapmaktan korkar. Hani yanlışa düşmesin, hatalı olmuş. Çünkü hata yapmak utanç vericidir ve Japon toplumunun kontrol mekanizmalarından en önemli olanı utançtır. Yani utanmamak için her şey en güzel şekilde yapılabilmelidir. Önceden hazırlanmalıdır. Ondan sonra Japonlarda yazılı anlaşma yaptık, böyle yazdık çizdik. Buna bu ikinci sırada.
Hı.
Söz namustur diye bir kelime var değil mi? Bizde var.
Evet, evet.
Japonlarda söz namustan ileridir.
Hı.
Yarın ge- geleceğiz, buluşacağız denmişse o kanundan ileridir bir insan için. Vicdani olarak da bu yerleşmiştir. Küçük bir çocuk da böyledir. Mesela Always Sunny diye bir film var. Onda bir adam e, böyle uykuluyken verdiği bir sözü tutmak için bir tane çocuğa bakar. Onu büyütür. Uykuluydu, çok aklı başında değildi hani. Onun gibi söylenen sözler iş dünyasında da evet parçalar gelecek hafta gelecek değilse o, o, onlar onun için uyumadan çalışabilir.
Hı.
Çünkü vicdanı rahat etmez. Polis beklemiyor başında. Türkiye için biraz daha biz hani e, zamanlama konusunda da yazılı şeylerle çalışmaya çalışıyoruz. Hani e, Japonlarla olunca. Birincisi yazıya çok da e, hani sözleşmelere çok da böyle ba- bağlı kalmak demeyeyim, yanlış da anlaşılmasın. Sözle anlaşıldıysa tamamdır. İkincisi hani dürüstlük onlar için kaçınılmaz olduğu için yanlış bir şey de yapılsa açık yüreklilikle ifade edilmelidir.
Evet.
Düzenli toplantılar çok önemlidir Japonlarla. Çünkü onlar sürekli haberleşerek çalışır. Ve şirketteki herkesin haftaya sevkiyat varsa bu haftadan çoktan haberi olması gerekir.
Hı.
Ve hani iletişimi yazılı tercih ederler. Bizde işte WhatsApp mesela Türkiye'de kullanılıyor. Japonya için Line diye bir uygulama var. Daha çok yazıyla. Ve şirket haberleşme, ya işte şöyle böyle arayalım, onlar değil.
Hı.
Mailleşilir sürekli. Biraz bizim için zor olabilir. Biz biraz konuşma toplumuyuz.
Evet.
Japonya yazma toplumudur.
Anladım.
İletişimde yazılı olarak olan tercih eder. Bunlar önemli. İşte ödemedir, işte alışveriştir, güven esastır. Mesela bir Japon pazarına girilecekse ürünlerin sample dediğimiz numune deniyor değil mi?
Hı hı.
Numunelerini hazırlamak, önce onay almak, göstermek önemlidir. Numune hazırlanıyor da paketle, mesela Japon pazarına çıkacaksa kaçınılmaz şeyler var. Birincisi, ne olursa olsun birinci kalite ürün sunmanız gerekir Japon pazarında yer almak istiyorsanız.
Evet.
Paketlemesinin çok güzel olması gerekir. Çünkü paketlenmediği için geri döndürülen ürünler var Japon alıcıdan gerçekten.
Hı. Görüntü önemli yani ilk önce.
Evet, gö- görüntünün şey estetik olması.
Evet. Şekli, estetik olması.
Evet, estetik kaygı diyoruz bazen biz buna. Güzellikten vazgeçmeyen bir toplumdur.
Hı.
En yoğun alanında da olsa, en işte meşgul gününde de olsa. Bunlar önemli yani. Birebir görüşmeler, ziyaretler önemlidir. Japonların kendi aralarında yaptığı küçük de olsa işte hani işte ne diyeyim İstanbul'dan geldim size lokum getirdim gibi küçük de olsa hediyeleşmek çok vardır. Bu rüşvet olarak pek algılanmaz.
Evet.
Nezaket olarak algılanır ve çok pahalı olursa biraz tabii şey yani hani dur duruma göre alınması gerekir.
Hı. Evet. Öyle.
Sonra e, üniformaya çok önem verir Japonlar, giyinişe. Hala da öyle.
Hı.
Japon top marketteki kasiyerlerin de yani üniformaları vardır. Giyinişler önemlidir.
Ona, yani bu tür şeylere dikkat edildiğinde gidilir. İşten sonra ofiste iş konuşulmaz aslında. Ofiste iş yapılır. İşlerin anlaşma yapacaksak akşam biz bunu ofiste iş bittikten sonra hep birlikte yemeğe gidip yemeğe gidip konuşulur.
Yemekte konuşuluyor, evet.
Yemekte konuşulur ve o yemeğe katılmak aslında hiç kimse kuraldır demez ama o kuraldır.
Hımm.
Başarılı olmak için karşı şirketle akşam yemeğine gitmeniz gerekir.
Hımm, hep bir iletişimde, yani sofrada yemek yerken iş bağlamış, konuşmuş oluyorlar.
Belli bir, evet, uzun bir süre sofrada, yemek başında. Evet. Sadece işlerin konuşulduğu ryokan denen mesela işte özel Japon yemekleri restoranları oluyor. İş, iş dünyasından müşteriler sürekli gidiyor. Bizde de vardır iş yemeğine gittik ama iş yemeği eğlence gibi.
Hımm. Evet, tabii.
Japonlarda iş yemeğinde olay bağlanır. O da ilginç bir nokta yani.
Hımm. E, gayet sakin ortamlar herhâlde.
Evet.
Böyle çok
Yani biraz şimdi burada iş için olunca her şeyi söylemek lazım. Japonlar içmedikleri zaman çok ciddi olurlar. Alkol kullanımı vardır. Alkol kullanımı Türkiye'ye, Orta Doğu'ya biraz inançlar olarak hani uygun düşmeyen yanları var ama Japonya için içki kutsal bir şey.
Hımm.
Tapınaklara yılbaşında içki hediye ediliyor. İş yemeklerinde de biraz işte alkol içecek kullandıktan sonra gevşemiş ortamda onlar rahatlar ve konuşur.
Rahat.
Çok ciddi bulursunuz büyük ihtimalle Japonları.
Ha.
Neden bu kadar ciddiler iş konusunda?
Evet. <chuckles>
Ancak onların uyması gereken ciddi kurallar var toplum bazında.
Hımm. Onlar onu rahatlatmış oluyor hafif o normal demek ki tekdüze yaşamdan biraz.
Onlar biraz işte evet bu şekilde oluyor. Öyle.
Peki Japonların, eee, uzun yaşıyor, değil mi?
Hı. Aa, <laughs> yaşıyorlar.
Yaşam sırları vardır mutlaka bununla ilgili.
Yaşıyorlar. Evet.
Eee, bunları da öğrenmek isteriz.
Evet. Sırlarında aslında bir şeyi e, bir şeyi yapmak istediğinizde onun için ne kadar fedakarlık mı diyelim, gayret gösterdiğinize bağlı. Mesela her gün sağlıklı beslenmeye ne kadar dikkat ediyorsunuz ya da ben dikkat ediyorum. Börek seviyoruz falan.
Yani, Allah ne verdiyse lezzet, bir de Türk mutfağı da tabii çok lezzetli.
Ne verdiyse yiyoruz. <laughs> Bizim mutfağımız da güzel, ne yapalım?
Onun da etkisi var. Hamur işleri.
Ancak şöyle bir şey var.
<chuckles>
Beslenmede e, beslen yani bedenin uzun yaşayacak olan ruhla birlikte beden ya, her ikisinde ciddi bir ciddi bir özen gösterme var. Nasıl? Beslenmede balık ağırlıklı besleniyorlar.
Hımm.
Balık sakin bir e, canlı zaten. E, balık yağı da çok iyi. Kızartma var Japon mutfağında ama yağdan ciddi oranda dikkat ediyor.
Hımm.
Yağdan kaçınmaya dikkat ediyorlar. Kalori kitapları çok satılıyor. Hangi yemek ne kadar kalorili? Şimdi kalorisini hesaplayan bir insanla benim sağlığım bir olmaz. <laughs> Değil mi yani?
<chuckles> Doğru.
Bir, öyle bir şey var. Ee, üç öğün düzenli yemek yemeye, ondan sonra sebze işte tüketmeye dikkat ediyorlar. Ve beden bedeni hareket ettirme. Şirketlerde sabah jimnastiği var birçoğunda.
Hımm.
İlkokullarda sabah jimnastiği var. Belediyeden işte bu hoparlörde, biz de hoparlörleri ne zaman kullanıyoruz? Çok az kullanıyoruz.
E, birisi vefat ettiğinde ya da bir şey ol Evet, genelde.
Biri ölmüş. İşte anca ölünce kullanıyoruz. <laughs> Ama onlar da işte e, Yani küçük köylerde falan böyle anonslar oluyor.
Evet. <chuckles> Evet.
Sabah jimnastiğinin müziği açılıyor.
A, çok güzel.
Etrafta yaşlılar, e, yaşlılar da yapıyor, sabah jimnastiği yapıyor.
Çok güzel.
Radyo jimnastiği diye bir gelenekleri var. Yıl, yani yetmiş yıldan fazla devam ediyor.
Hımm.
Böyle olunca mesela e, atletizmde işte ya da e, olimpiyatlara bakın, Japon gençlerin katılım oranı çok yüksek.
Hımm.
Okullarda dersten sonra spor saatleri var.
Evet.
Spor kulüpleri var. Öğrencilerin çoğunluğu bu kulüplere giriyorlar. Çocukluktan itibaren sporla yaşıyor. E spor ciddi yap, ciddi bir şekilde spor yapıyorsunuz.
Hımm.
Beslenmeye ciddi bir şekilde dikkat ediyorsunuz. Bir de Japonların her gün bedeni dinlendirme e, adetleri var.
Evet.
Buna ofuro diyoruz. Yani sıcak, e, şimdi her gün Japonlar yıkanmayı adet haline getirmiştir. Ama sadece duş değil. Sıcak suyun içinde vücudu böyle bekletirler. Bizim işte hamam tarzı her gece yatmadan, evet, her eve gelir.
Akşamları mı yapıyorlar bunu? Akşam, her gece yatmadan önce.
İşte bir Japon, ortalama bir Japon e, girer şeye, bu sıcak su küvetine, derindir onlarınki. Bizim küveti düşünmeyelim. Orada vücudu dinlendirir. Mesela Ruth Benedict de demişti. Japonlar vücudu dinlendirmeyi ve vücudun rahatlamasını sağlamaya ciddi bir şekilde önem veriyorlar.
Hımm.
Bu da onların alışkanlıklarından biri. Ve ertesi sabah bu şekilde hazır.
Hımm, çok iyi.
Yani vücudun ihtiyaçlarını ruhsal yönden de mesela kişisel gelişim falan deyince hemen uzak doğu felsefesi şöyle der.
Evet.
Bir Japon atasözü böyle der. Boş değil aslında bu kadar sözün ortalıkta dolanması. Neden? Demek ki bu insanlar bunu ciddiye alıyorlar.
Evet.
Yani biz de ciddiye, yani ben de kişisel olarak ciddiye aldığımda günlük yaşamın farklı olduğunu fark edebiliyorum. Bir biraz gevşek davranıp <laughs> öz eleştiri de yapıyorum ama.
Evet. <chuckles> O öğlen araları, hani, fiesta deniyor ya, değil mi?
<laughs> Evet. Evet, evet.
O olay hep var onlarda da, değil mi?
E mesela Japonya'dayken çalıştığım işte Tokyo Üniversitesi'nde bizim üst katta hocaların uzanması için bir oda vardı. Yemeğimizi yiyorduk.
Mutlaka bir de evet.
Yani sen dinç olacaksın ki öğrenciye bir e, katkın olacak, değil mi? Öyle dinle, yani yataklar da vardı, koltuklar da vardı, masaj şeyleri de vardı.
Evet. Evet.
Hatta masaj koltukları da Japonya'da çok meşhurdur. Ya da masaj olayı ya da Çin tıbbı mesela.
Hımm.
Neden? Her biri bedeni gerektiği şekilde dinlendirmek için. Çünkü yoğun bir toplumdayız. Yoğun bir toplum, çok çalışan bir toplum.
Evet.
E çalışan bedenimiz onun dinlenmesine, beslenmesine, sporuna özen gösteriyorlar. En çok uzun yaşayanlar Okinawa'dadır. En güneydeki adada. yüz yirmi yaş öyle çok şey değil.
Ha.
Okinavalılar ölülerini müzikle gömerler. Bildiğin bando eşliğinde, neşeli bir şekilde.
Çok güzel. <chuckles>
Hani ölüme giderken de kasılmayan bir toplum. O zaman yani yaşamı anlamlandırmaya çalışıyorsun.
Hımm.
Ikigai dediğimiz bu. Ölümü de bir tadında ölmeye çalışıyorsun. Böyle olunca tabii dikkat çekiyor Japon. İlginç geliyor.
Evet, çok güzel.
<laughs> Öyle bir toplum.
E, son olarak hocam, ya, tabii, eee, uzun yaşıyorlar, sağlıklı yaşıyorlar.
Evet.
Eee, bunda aile yaşantısındaki düzenin önemi var mıdır?
Aile.
Nasıldır aile yaşantıları?
Ee, <laughs> evet.
Hani, eş ilişkileri diyeyim, çocuklar.
Eş ilişkileri nasıl?
Aslında bizde in, hani ideal aile işte sıcak yuva mesela diyoruz ya, Japonlar ailede de görev bilinciyle yaşıyorlar demek tuhaf olmaz. Yani annenin görevleri var, babanın görevleri var.
Hımm.
Çocukları işte iyi bir şekilde yetiştirmek. Biraz böyle hani e, bedensel temas azdır Japon ailesinde. Çünkü bir ada toplumu olduğu için mümkün olduğunca çok yaklaşmazlar ki kavga çıkmasın.
Hımm.
Bu şekilde barışı devam ettirelim.
Allah Allah. Evet. Evet.
Yani aile içinde de çocuğu işte sarılıp öpme gibi şeylerden bakarsak Japon ailesi bize biraz böyle mesafeli gelebilir. Belki soğuk gelebilir.
Hımm.
Ancak bu soğukluk onların birbirini sevmediği anlamına gelmez. Japonlar semboliktir biraz. Yani sembolisttir diyelim.
Hımm.
Bu nasıl derseniz çocuğunu çok sever ama onu sevdiğini göstermez, güçlü olsun diye. yüz yıl öncesinin bir hikayesiydi ama bir tane samuray ailesinin çocuğu hasta oluyor. Baba odaya girmiyor, dışarıda bekliyor. Beni görüp ağlamasın, güçsüzleşmesin. Bu şekilde bir anlayış.
Allah Allah. Evet.
Şimdi kültürel kodlar farklı. Biz de ay canım çocuğum işte gibi böyle yanında oldum.
Değil mi? Sevmeye çalışırız mümkün olduğunca.
Onlar da anne baba demek Japonca'da ağacın altında ayakta durup onu izleyen demek. Çocuğunu izleyen demek.
Hımm.
Düştüğünü de göreceksin, kalktığını da göreceksin ama onu çok nazlandırmayacaksın.
Müdahale yok. Evet.
Ve shitsuke diye bir adeti vardır Japon çocuk yetiştirmesinin. Bu çocuk terbiyesidir. Ikigai gibi bu da yani onların önem verdiği kelimelerdendir.
Hımm.
Çocuğun disiplinini öğrenmesi. Okulda mesela üç, benim çocuğum oradayken üç buçuk yaşında kreşte temizlik görevlisi oluyordu. Bugün nöbetçiler çıksın işte çıkıyorlardı, alkışlıyorlardı. Öyle bir yaşam tarzı var. Aileye bakıldığında anneler babalar çocuklar olduktan sonra birbirini an, işte anne kocasını baba diye çağırır. Baba karısını anne diye çağırır. Artık göreve dönüşürler. Ama o görev içinde şirket çalışanı gibi çırpınırlar yani.
Hımm. Evet, çok enteresan.
Evet, çok yani işte bunlar farklı olduğu için Japonya, hani baştaki soruya dönüyoruz.
Evet.
Türkiye'deki kodlar şu şu demek, onlar biraz Japonya taşıdığımızda farklı bir şekilde çalışıyor çarklar.
Evet.
Bunu anlama süreci de bizim Japonya duyduğumuz ilgi oluyor.
Evet.
<laughs> Öyle düşünüyorum.
Çok teşekkür ediyorum Sayın Hocam.
Rica ederim. Hı hı.
Eee, Melek Hocama çok teşekkür ediyorum.
Hı hı.
Aramızdaydı bugün. Çok güzel şeyler öğrendik kendisinden.
Güzeldi.
Bilgece Sohbetler, Bilge Yelkenci, eee, kanalına abone olmanızı rica ediyorum. Bundan sonra da daha güzel böyle hep beraber farklı konularda, güncel konularda bir arada bulunmak dileğiyle.
Hı hı. Evet.
Şimdilik hoşça kalın.
Teşekkürler.